Sonunda Rabbimizin beytine, haremine misafir olduk.
Elhamdülillah reis.
Nasıl atmosfer?
Çok güzel, çok sıcak ama.
Biraz burada iki güneş var abi.
Reis, buradaki güneşe dayanan, Mekke'nin güneşine dayanan cehennemden 200 sene uzak oluyor. Bırak da sıcak olsun.
Abi zaten şöyle bir güzellik de var. Allah Teala öyle diyor. Kutsi hadiste de buyurulmuş yani. Habibim ümmetine müjdele, Kabe-i Muazzama'yı diyor. Ümmetine müjdele, Kabe-i Muazzama'yı tavaf edenlerin günahları affolundu, mağfiret olundu. Hatta ulema da bunu naklediyor. Bir insan diyor burada günah işlemek istese, acaba beni Allah affetti mi, affetmedi mi diyor. Allah'tan şüphe etse günaha girer diyor.
Daha büyük günah işler yani.
Çünkü Allah Teala vaat etmiş, affettim diyor.
Ayetle sabit zaten.
Ve ismi de Sadıkul Vaat'tır. Yani o vaat eder ve sadıktır, sözünden de dönmez. Dolayısıyla itikad etmek lazım. Tabi sahabelerdeki iman şeydir. Hani ümitle korku arası. Allah'tan rızayı ümit etmişler ki kesin cennetle garantilendikleri halde yani müjdelenmiş garanti dünyadayken. Ama korkmuşlardı Allah'tan. Tabi Allah'tan en çok korkan onu en çok sevendir aynı zamanda. Bu korku meselesine de tabi şey var. Mesela ben senden korkuyorum abi. Neden korkuyorum? Seninle çok iyi bir hukukum var. Abi kardeş canciğer olmuşuz. Korkum şu. Hiç olmadık bir sebepten dolayı aramız bozulursa, dostluğumuz biterse bu beni korkutuyor. Allah'tan korku da böyle bir şey. Allah'la aramızı burada düzeltiyoruz, iyiyiz filan. Şeytan araya girecek, Allah'la aramızı bozacak. Bu bizi korkutur.
Reis, Kabe'ye gelmişken Kabe nedir?
Evet.
Nasıl kuruldu? İnsanlar merak ediyor.
Tabii.
Diyorlar ki bir taş var diyor orada. Sence bu taş mı? Nedir abi?
Abi,
Kabe'yi anlat bana.
kıymetli izleyenler, Hedef TV izleyenleri, bu Kabe-i Muazzama'ya gelmemiz, buraları ziyaret etmemizin ana sebebi esasında sizlerin evinize Beytullah'ı ziyaret etmek, ziyaret ettirmek. Bu kanal vesilesiyle sizleri bu mukaddes beldeleri göstermektir. Böyle bir hizmet vermektir. Çünkü ben eminim şu anda evinde Kabe tablosu olan, Medine tablosu olan çok insan vardır. Maddi durumu el vermeyebilir, buralara gelemeyebilir, bu atmosferi bu şekilde yakından bugüne kadar göstermeyen olabilir. Bizler sizler için bu ekranların karşısında sizlere dua ediyoruz. Rabbim inşallah en kısa zamanda sizlere de ihsan eylesin, ikram eylesin.
İnşallah, inşallah.
Hazinesi geniş.
İnşallah.
Cenab-ı Allah dilerse verir, olur.
Olur. Ama istemek lazım baba.
İstemek lazım, yanmak lazım yani diyor. Yanmak lazım, arzulamak lazım. Şimdi öyle bir soru sordun ki hani neresinden başlarsan başlayayım bir sene anlatsam bitiremem. Fakat yani Kabe'den başlayalım.
Reis sen Kabe'ye gir. Kabe'yi anlat bana.
Tabii şimdi Kabe dediğimiz Kabe küp demek abi.
Evet.
Oradan geliyor. Çünkü küpe benzediği için Kabe denmiş.
Nasıl olmuş mübarek?
Beytullah adıyla da Allah'ın beyti, eve gelir.
Yani evi.
Evi. Bir de Beytül Mamur. Beytül Mamur tabii cennetteki adıdır. Bu Kabe'nin buraya gelme hikayesi Hazreti Adem Aleyhisselam biliyorsun yasak meyve yedikten sonra Havva annemizle beraber Cenab-ı Allah onu dünyaya gönderdi. Rivayette Havva annemizin Cidde'ye, Adem babamız da Hindistan'ın Serendip adalarına gönderiyor. Fakat Adem Aleyhisselam dua ediyor. Kıssalarda böyle geçer. Ya Rabbi, Habibim Muhammed Mustafa hürmetine, yani isminin yanında Ahmet'i gördüm manasında, onun hürmetine beni affet diyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah Teala Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in nuru hürmetine, hakikati Muhammed'i ve şahsiyeti maneviyesidir. Onun hürmetine Adem Aleyhisselam'la Havva annemizi affediyor ve onları inşallah orada da değerli izleyenlerimiz oraları da göstereceğiz. Cebeli Rahme'de, Arafat'a, Cebeli Rahme'ye, Rahmet Tepesi'nde onları buluşturuyor.
Arafat'a gideceğiz yani.
Tabi Rahmet Tepesi'nde onları buluşturunca Hazreti Adem ve Havva annemizin ilk duası Beytül Mamur oluyor. Yani diyor ki ya Rabbi biz cennetteyken seninle Beytül Mamur'da yani Kabe'de konuşuyorduk ama dünyada böyle bir şey yok. Bize Beytül Mamur ver dediği vakit Allah Teala bir nur hüzmesi şeklinde buraya Beytül Mamur'u indiriyor. Zaten Kabe'nin üstüne Beytül Mamur deniyor.
Reis, Beyt-i Mamur'u görsek şu an.
Evet.
Tam aynı hizada mı?
Abi buradan semaya doğru yükseliyor.
Ne diyorsun ya?
Hatta şu anda şimdi değerli izleyenler etrafı biraz görüyordur.
Perdeler kalksa yani.
Sürekli ekranın üzerinde kamerada şey geçiyor ya.
Evet, insanlar geçiyor.
İnsanlar geçiyor, tavaf ediyor. Kimisi tersten yürüyor ama onlar yol değiştirmiş, başka yere gidiyorlar.
Evet.
Hatta senin yanında bir tane dayı var. Herhalde Bangladeş ya da Hindistanlı.
Evet. Gel de gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Onun da güzel bir prensesi var.
Evet.
Merak etti bunlar burada ne yapıyor diye. Tabii dilimizi bilmiyor ama kalbi muhabbet var.
Evet.
Seviyorlar Türkleri.
Beyt-i Mamur'dan başlayalım.
Evet. Beyt-i Mamur'da Allah Teala bir nur huzmesine geliyor. Az önce dedim ya, burada hep insanlar yok. Şu an değerli izleyenler, kameraya yansımayan görüntülerde Taife-i Cinde burada zikrediyor Allah'ı, tavaf ediyor.
Subhanallah. Melekler de var değil mi reis?
Meleküt alemi hadsiz sakinleri Allah'ı zikrediyor. Şehitlerin ruhaniyetleri, meleklerin ruhaniyetleri de burada olduğunu itikad ediyoruz.
Manevi alem coşuyor yani.
Yani insanın kalp gözü açılsa değerli izleyenler, burada o kadar alemler görecek ki bu tavafın semaya doğru yükseldiğini, Beytül Mamur'a doğru yükseldiğini göreceklerdir. Fakat ben burada değerli izleyenlerim ilk defa duyacağı bir şey söyleyeceğim. Şu anda kamera kadrajımıza yansıyor mu tam olarak bilemesem de yine görmüşsünüzdür. Etrafta sarı sütunlu böyle ravaklar var.
Osmanlı yani.
Osmanlı bunların kubbelerini oturtmuş. Daha önce hani Abbasiler döneminde yapılmış ana şeyler.
Evet.
Şu anda yeni Türk mühendisleri buraları yeniden tanzim etti. Dikkat ederlerse şimdi kuş bakışı baktıkları zaman Kabe'ye burayı ay yıldız göreceklerdir. Bunu ilk defa söylüyorum. Herkesin fark ettiği bir şey değil. Hilal şeklinde ortada yıldız var. Bak ravaklar görüyor musun? Selam kapısı açık. Ravakları böyle komple al. Hilal. Ortada da Kabe. Tam ay yıldız simgesi var.
Subhanallah.
Tabii. Neden? Çünkü oraya kapatmamalarının sebebi Peygamberimizin giriş kapısı orasıydı. Selam kapısıydı. Resulullah'ın giriş kapısını açtıkları ümmeti Muhammed açtılar. Şimdi ilk defa Hedef TV izleyenlerin duyacağı, bu ekranlarda ilk defa duyacakları bir şey söyleyeceğim. Tam da adresinde. Diyor ki buranın mühendisleri diyor, biz diyor bu Osmanlı ravakları kaldırdığımız zaman Kabe'nin etrafını genişletme çalışmalarında kepçeye vurduğumuz yerden diyor insan naaşı çıkıyordu, bedenleri çıkıyordu.
Ne diyorsun?
Tabii ilk defa söylüyorum. Kimse bilmez burayı. Sadece bu mühendisler şahit buna. Bu Türktür bu mühendis, bu arkadaşımız. Ehli sünnettir bu arada. Yani sağlam itikatlıdır yani. Namaz, abdesti öyle insanlar yapıyor bu işleri. Sonra baktık diyor insanların diyor bedenleri dahi çürümeye bırak.
Çürümemiş.
Uyuyor gibi adamlar diyor.
Ne diyorsun ya?
Vücut aynen duruyor diyor. Kabe'nin etrafında aynı.
Uyandırsın mübarek.
Kim olduklarını bilemiyoruz tabii diyor. İsim cisim kaybolmuş ama aynen duruyor bedenler. Hemen diyor etrafını sarıldı, kapattılar. Kabe'nin alimleri, ulemaları çağrıldı. Onlar diyor defnedildi cenneti muallaya.
Subhanallah.
Buradan çıkarıldı. Ama kim oldu bilmiyorum. Allah dostlarının biri oldu belli. Kabe'de Allah bedenlerini muhafaza etmiş bugün. Belki de bir sahabe, bilmiyoruz yani.
Evet.
Elhasıl şu anda bizim bulunduğumuz yerin adı Rüknü Yemani. Yemen'e bakan köşe. Tamam mı? Tam da bizim arkamızda şu anda pembe renkli bir sütun var. Oraya daha sonra özel çekip gösterelim izleyenlerimize. O sütunda gül rengi olmasının sebebi Osmanlı onu gül rengi sütunda yapmış ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miracı oradan yükselmiş abi.
Subhanallah.
Aynen öyle.
Ne diyorsun baba ya?
Daha sonra orası boyanmıştı. Ravaklar yeniden yapınca, Türkler işi el atınca yeniden aynı sütunu oraya koydular. Pembe renkli. O mühendisler dedi ki bu gazetelere falan da yansıdı. Haberlere falan Google'da baksınlar görürler.
Diyor ki o diyor peygamberimizi Miraç oradan çıkardığımız zaman diyor onun o toprağın altında diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in diyor kokusu Kabe'yi sardı. Tavaf edenler bu kokuyu duydu.
Ne diyorsun?
Bir anda yoğun bir diyor mis kokusu geldi. Miraç yükseldiği yerden. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özelliğidir. Bulunduğu yerde onun kokusu kalır. Kimse silemez. Bastığı yerde de ayak izi çıkar abi.
Allah.
Hamur gibidir böyle. Şuraya bassa şu mermere ayak izi mutlaka çıkar. Peygamberimiz Aleyhisselatü alametlerinden bir tanesi de buydu. Biliyorsun Medine'de de Mescid-i Gamame'ye çekmiştik. Ömrü boyunca bir bulut onu takip ediyordu. Elhasıl tabi konuyu hemen şeye bağlıyorum. Beytül Mamur olayını Allah Teala buraya nasip etti.
Beytü Mamur göklerde. Burası göklerde.
Semaya doğru yükseliyor tabi. Yani.
Pekala Kabe'nin yani temeli önceden var mıydı? Kim bu temeli yaptı?
Abi Mescid-i Aksa ile arasında 40 sene olduğu söyleniyor kitaplarda. Tabi bunun için çeşitli kitaplarda çektiği muhtelif görüşler var. Yani bütün peygamberlerin beşiği, merkezi vesaire olması hasebiyle İbrahim Aleyhisselam'dan önce de oranın temellerin bulunduğu. Fakat Nuh tufanında sonra Kabe'nin balçık altında biliyorsunuz tufanında artık bir kıyamet oldu dünyanın.
Evet.
Sonra Allah-u Teala yeniden dünyayı imar etti. Sular altında kalmış. O zaman örtülmüş. İşte o sırada İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'la o temelin olduğu yere Allah gösteriyor. Geliyor beraber inşa ediyorlar. Fakat çok ilginç bir şey olur. İnşası bittikten sonra Kabe-i Muazzam'ın tabi Kabe şu anki halini Osmanlı mimarisidir. Onlar üstü açık, tavanı açık bir şekilde sadece yükseltmişler az bir şey. Hatta bunu yaparken orada şimdi daha sonra kameraman arkadaşımız çeker gösteririz. Şu an ekrana şu anda yansıtmıyor. Bulunduğumuz açıda tavaf devam ettiği için. Orada makamı İbrahim var. Makamı İbrahim demek İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi orada. Ayak izini şimdi alçıya koyup benim ayak izim olsun burada diye şekil bırakmamış abi. Ne yapmış? Kabe'yi inşa ederken boyunun uzlaşmadığı yerler var. Yükseltiyorlar. Allah Teala o taşı ona asansör vazifesini göndermiş. O taş abi alçalmış, yükselmiş.
Yani bildiğin asansör.
Aynen.
Çıkıyor üstüne, tuğlayı koyuyor, taşı koyuyor.
İniyor aşağıya. Allah Teala onu onun için yaratmış. Ve onu yaparken de İbrahim Aleyhisselam o iki ayak izi oraya çıkmış abi.
Allah.
Sonra bu da Kabe'nin kapısının tam karşısına İbrahim makamı olarak konulmuş. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavaf ve ümre namazı ve hacdan sonraki kılınacak namazlarında hep İbrahim makamının arkasına namaz kılmış. O yüzden şu anda Müslümanlar tavaflarından sonra mümkün olursa İbrahim makamının arka kısmına doğru bu tavaf namazını orada kılmaya çalışıyorlar.
Sünnet yani.
Sünnet, evet.
Reis, başta dedin melekler temeli attı. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam bina olarak inşa etti.
Binayı İsmail Aleyhisselam'da. Asıl olay orada kopuyor zaten.
Evet.
Allah Teala diyor ki ey İbrahim, şimdi Kabe'yi inşa ettin, şimdi kullarımı diyor Kabe'ye davet et, çağır. Burası benim evim.
Nasıl çağıracak mübarek?
Sonra aynısını söylüyor İbrahim Aleyhisselam. Diyor ki kimi çağırayım? Oğlum İsmail'den başka kimse yok ya Rabbi.
Dünyada iman eden değil mi reis?
Yani kimi çağıracağım yani Allah'ın beytine? O sırada tam böyle arkamızda, şimdi tabii kralın sarayı olmuş orası. Orası Cebel Kubeys tepesidir. Tabii.
Şurası mı reis?
Tarihte Cebel Kubeys'tir. O tepeye çıkıyor abi oğlu İsmail.
Evet. Meşhur tepe.
Meşhur tepe orası.
Pekala hadis-i şerifte geçiyor. Bu tepeye saray yapılmadıkça kıyamet kopmaz.
O tabii direkt saray olarak değil de işte Mekke'nin dağları erimedikçe manasında, binalar yükseldikçe manalı kıyamet alametlerine geçiyor.
Evet.
Tabii o da bu alametlerden bir tanesi. Çünkü bu yamacın arkasında iki tane dağ vardır. Cebeli Kabe değerli izleyenler, Cebeli Şam. Cebeli Şamiye iki tane dağ. Cebeli Kabe'den İbrahim Aleyhisselam bu taşları alıyor. Ama günümüzde bu iki ne Şam dağı var ne Kabe dağı var. İkisi de dümdüz olmuş. Yani gerçekten kurşun gibi eritildiği görüyor. Hatta bazı rivayetlerde Arafat'ın yeşillendiği zaman da kıyameti bekleyin. Hatta bazı rivayetlerde Kabe-i Muazzama'nın yıkılacağına kadar anlatılıyor yani. İnce bacaklılar falan diye geçer.
İbrahim Aleyhisselam çıktı.
Nereye çıktı? Aynen. Cebeli Kubeys'e aynen abi.
Orası dağdı.
Orası dağydı. Onun tepesine çıktı ve oradan Allah'ın emrettiği şeklinde haykırdı. Ey insanlar, burası Allah'ın evidir.
Ne dedi?
Allah sizi davet ediyor, gelin dedi. Bunu söylediği sırada aynısını aşağıda tekrarlayan bir varlık çıktı.
Allah Allah.
Evet değerli izleyenler, onu siz de tahmin etmişsinizdir. Ebu Mürre. Ebu Mürre kibrin babası. Şeytanı lain. İblis yani.
İnsan kılığında mı çıktı reis?
Çünkü zaten cinni bir hayvan, mahluk. Hayvan da diyeyim, mahluk yani.
Evet. Hayvan canlı demek zaten.
Hayvan can. Evet, mahluk diyeyim yani. Mızır varlık yani ne diyeyim, zararlı bir varlıktır şeytan.
Evet.
Çıkıyor oraya, kovuldu çünkü Allah'ın huzuruna. Baktı ki İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Aynısını söylüyor. Ey insanlar, burası Allah'ın evidir, buraya gelin falan bağırıyor. İbrahim Aleyhisselam ya Rabbi dedi, ben dedi bunu davet ediyorum da bu da aynısını söylüyor. Bundaki ne iş? Hani ben davet ettim.
Hikmetini çözemedim.
Cenab-ı Allah diyor ki ey İbrahim, sen zannediyorsun buraya sadece benim davetlerim gelecek. Kıyamete kadar benim rızamla bu davete gelecek olacaklar ama bir de bu iblisin davetlileri var. Onlar gelecekler, benim haremimde kan dökecekler. Hırsızlık yapacaklar.
Allahu Ekber.
Zalim olacaklar. Zulmedecekler. İşte Ebu Cehil tayfası filan yani kıyamete kadar ki o ehil yani. Taşkın olanlar. Kul hakkı yiyecekler, gıybet edecekler. İşte onlar yarın hak huzuruna çıktığı zaman ben de Kabe'ye geldim deyince onu şart göstereceğim. Bak sen iblisin davetlisi olarak gelmişsin. Eğer İbrahim'in davetlisi, Allah'ın davetlisi olarak benim davetlim olarak gelseydin orada taşkınlık yapmayacaktın diye o hak talep edemeyecekler.
Çıktı. İbrahim Aleyhisselam davet etti.
Aynen abi.
Peki, pekala insanlardan ses geldi mi? İnsanlar yoktu.
Abi zaten Cenab-ı Allah diyor ki ey İbrahim sen çağır, ben kıyamete kadar bütün insanlara buraya davet işittireceğim diyor. Gerçekten bugün sen yoldan bir Yahudi'yi, bir Hristiyan'ı, bir Mecusi'yi, bir dinsizi, bir ateisti çevirsen de onlar da Kabe'ye Müslümanların geldiğini, Allah'ın evi olduğunu inanmasalar da, inkar etseler de biliyorlar.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. يا منان يا ديان يا غفور.
Şimdi lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete kısmı esasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tensibiyle düzenlenmiş son halidir. O zamana kadar peygamberlerin, meleklerin duaları elbette var ama Cebrail Aleyhisselam geliyor, ne yapıyor? Peygamber Efendimiz'e haber veriyor. Neye haber veriyor? Hazreti Adem'den ona gelene kadar bütün peygamberlerin duasını, meleklerin burada yaptığı dualarını, hacdaki mesela Sefa ve Merve'sini, Hacer annemizin ibadetini Resulullah haber veriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu işin tanzimcisi abi, düzenleyicisi. Ne yapıyor? Tertip ediyor ve ibadetin son haline şekillendirip ümmetine diyor ki böyle yapacaksın diyor.
Pekala şimdi 10 kere gelen var, 20 kere gelen var, 30 kere gelen var. Şimdi İbrahim Aleyhisselam çağırdı ama bu 10 kere geldi veyahut da 100 kere geldi. Nasıl olacak? Bunu izah et hocam.
Abi var ya öyle bir şey söyledin ki sana yine peygamberimizin hadisiyle cevap vereceğim. Çünkü anlatırken gelmiyor mu? Sen sorunca hemen hatırıma geliyor.
Evet.
Şimdi ben hac olayından işareten söyleyeceğim sana bunu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacı tamamladıktan sonra, veda hutbesinden sonra sahabe-i kiram peygamberimize şöyle bir soru soruyor. Ya Resulallah diyor. Fedake ümmike ebike ya Resulallah. Anam babam tatlıcan feda olsun sana. Haccımızı yaptık. Allah makbul etsin, mebrur eylesin. Amin. Peki diyor bu haccı ne kadar yapmamız gerekiyor? Kaç defa yapmamız lazım? Bir sayısı var mı diye sahabe soruyor. Çünkü ona göre yapacaklar. Haccı yapmışlar ama bir daha yapacak mıyız diye sorunca Allah Resulü yüzünü çeviriyor, öbür tarafa gidiyor. Cevap vermiyor. Sahabe tekrar gidiyor. Ya Resulallah diyor. Fedake ümmike ebike ya Resulallah. Anam babam tatlıcan feda olsun. İşitmediniz mi? Bir sual sorduk. Biz bu haccı kaç defa yapacağız? Peygamberimiz öbür tarafa dönüyor, yine cevap vermiyor. Sahabe de ısrarcı abi, illa o cevabı alacak. Merak ediyor. Zaten o şekilde meseleler hallolmuş. Diyor ki ya Resulallah diyor, bu haccı kaç defa yapacağız? Allah Resulü dönüyor biraz böyle kinayeli bir şekilde. Diyor ki bakın diyor, Musa Aleyhisselam'ın kavmi diyor, Yahudiler çok soru sorması yüzünden diyor helak oldu. Kur'an'da geçiyor ya, bir kurban kesin diyor. Kaşı nasıl olacak, gözü nasıl olacak, rengi ne, beneği ne kalacak, kaç tane boynuzu, ölçüsü ne olacak derken helak oldular. Siz de diyor onlara benzemeyin, siz de helak olursunuz. Bu kadar soru sormayın. Gücünüz yettiğince yapın diyor. Anlatabiliyor muyum? Hac için bile Allah Resulü sınır koymuyor. Cevap vermek istemiyor. Gücün yettiğince yap diyor. Hac ki farz bir ibadet olduğu halde gücün yettiği kadar. Ümreye gelelim şimdi. Allah Resulü ne diyor? Zayıfın, kadının, gencin, ihtiyarın ve çocuğun diyor cihadı diyor, hac ve ümredir diyor.
Hac ve ümredir ve diyor bir ümre diğer ümre ikisi arası yaptığın diyor şey Allah Teala senin bütün günahlarını nasıl diyor ateş nasıl ateş kömür böyle demiri eritirse senin günahlarını da böyle eritir diyor Allah Resulü. Böyle benzetme yapıyor. Bu ne demektir abi? Gücünüz yettiğince diyor Allah'ın beytini ziyaret edin, Medine Münevvere gelin demektir abi.
Reis, ben şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi göremedim.
Evet.
Sahabe olamadım. Onunla hac yapmak istedim. Pekala şu an benim böyle bir fırsatım var mı? Ramazan ayındayız.
Şimdi Allah Resulü'nün tabi her zaman ümmetine, kendisinden sonraki gelen ümmetine tabi hep bir müjdesi var.
İkramiye var değil mi?
Mesela diyor ki Allah Resulü kim diyor? Kim Ramazan ayına yetişir, Kabe-i Muazzam'a gelir ve ümresini yaparsa.
Ne diyorsun bu ayda?
Bu ayda Ramazan ayında ümre yaparsa, şimdi bu biraz sonra iftar sofraları da kurulacak.
Evet.
Olursa diyor Ramazan ayında bunu diyor yaparsa benimle diyor hac yapmış gibidir.
Ne diyorsun baba ya?
Aynen abi.
Evet değerli izleyenler, ikramiyeyi aldınız. Ramazan'da kim ümre için niyet ederse Allah'ın izniyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle hac yapmış gibidir.
Hac yapmış gibi. Böyle bir ecir kazanıyor.
Allah Resulü yalan söyler mi?
Haşa haşa. Mesela Mescid-i Küba. Diyor ki kim diyor Küba namazına diyor temizlenerek gitti. Onu anlattık mesela.
Evet.
İzleyenlerimiz izleyecektir. Hatırlatalım. 2 rekat namaz kıldı. Ümre sevabı var ona diyor. Ümreyi kaç saatte bitirdik dün?
Reis.
Uzun sürdü yani.
Evet.
Yani Medine'den çıkmak, niyete girmek falan en az 15 saat sürdü. Ama ne oluyor? 15 saatlik bir ümre ecrini Allah Teala 2 rekatlık bir namazda sıkıştırıyor.
Cennet bedava.
Cennet bedava. Girmeyeni döverler abi öyle diyor.
Evet. Cehennem parayla.
Cehennem parayla.
Abi. Cehenneme gitmek için para veriyorsun. Ama cennet bedava reis.
Kabe'den de bahsedelim.
Evet.
Kabe-i Muazzama'nın 4 köşesi var abi.
Evet.
Küp şeklinde dedim zaten. Bu hatim kısmı Osmanlı döneminde yapılmış, tanzim edilmiş sebebi şu. Hani nasıl Medine-i Münevvere'de kabrimle minberim arasında namaz kılan cennet bahçesinde namaz kılmıştır, cennette namaz kılmış diyor ya.
Evet.
Burada da diyor hatim kısmının içine girersen Kabe'nin içinde namaz kılmış oluyorsun. Kabe'nin içine girmiş oluyorsun yani.
Nasıl oluyor reis ya? Anlat bize.
Çünkü Kabe'nin asıl yapısı böyle biraz dikdörtgen şeklinde alanı.
Biraz daha büyüktü yani.
Ne yapmışlar? Küp şeklinde getirip o ön kısmı hatim kısmı yapmışlar. Balkon yapmışlar.
Evet.
Resimlerde zaten herkes görür izleyenlerimiz, Hedef TV izleyenleri. Oraya gelsen Kabe'nin içinde namaz kılmış oluyorsun.
Şimdi ben Hicri İsmail'e girdim.
Evet.
Orada namaz kıldım.
Evet.
Ben şimdi yemin etsem ki Ya Rabbi ben Kabe'nin içinde namaz kıldım. Yalan söylememiş olurum yani.
Yalan söylememiş olur.
O zaman değerli izleyenler sizi de Hicri İsmail'e davet ediyoruz.
Evet.
Mevzu nasıl oluştu reis?
Abi şimdi şöyle, Kabe-i Muazzam'ın esasında Ehlullah şöyle söyler. Bu Kabe-i Muazzama der, kalplerin en büyüğüdür der. Kalplerin en büyüğü. Ümmette onun atışında bir ritim olmuş buraya, bir araya gelmiş. Sebebi şudur. Bu kadar insanın buraya toplanma sebebi sadece sevap kazanmak değil elbet. Çünkü biz abi üç arkadaş bir yerde buluşunca bir mesele var derler.
Allah'ın rızasını kazanmak. Evet.
Senin evde toplanırız bir mesele var derler. Ya Allah'ın evinde bu kadar millet Müslüman karışık. Afganistan'ı var, Pakistan'ı var, Hindistan'ı var, Yemen'i var. Tamam mı? Suriyelisi, Türkiye'lisi hepsi burada değil mi? Demek ki değerli izleyenler burada mühim bir mesele var. Allah bizi boşu boşuna buraya toplamaz.
Bizi buraya boşu boşuna çağırmaz. Bir mesele var. Çünkü niye? Bir Müslüman bütün Müslüman kardeşlerini görebilmesi için dünyanın şeyi de olsa, hakimi de olsa yani çok zengin de olsa gidip ziyaret edemez hepsini.
Evet.
Ev ev dolaşamaz. Ama Allah Teala buluşma yeri yapmış burada. Sebebi şu. Ümmet birbirinin derdiyle dertlensin, birbirinin yarasını sarsın. Ama işte maalesef bugün bu Kabe-i Muazzama'daki bu manayı işleyemediğimiz için alem İslam'ın durumu perişan. Müslümanın Müslümana yaptığı zulmü değil mi? Kimse yapmıyor yani. Fitne girmiş. O yüzden biz ne yapıyoruz değerli izleyenler? Bu mübarek aylar, bu mukaddes beldelerde alem-i İslam'da müminlerin kalbinin birbirini sevmesi için, bir araya gelmesi için Allah'a Teala dua ediyoruz. Dua. Evet Bülent abi. Hakikaten Kabe'nin içi ayrı bir güzel, avlusu ayrı bir güzel. Şu anda da avlusuna geldik. Değerli izleyenler, bizi takip ettiğiniz için size ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Her gittiğimiz yerde şu anda sizi anıyoruz gördüğünüz gibi. Sizlerin de buralara gelmeniz için, buralara istifade etmeniz için dua ediyoruz değil mi abi?
Reis, buraya gelmeden kimse anlayamaz. Biz şimdi buranın tadını anlatsak, yaşadıklarımızı anlatsak anlatamayız. Şimdi ben sana akşama kadar baklavanın tadını anlatsam yemeden olmaz.
Yemeden olmaz.
Onun için biz de diyoruz ki buralara gelin, görün neler var.
Bu bulunduğumuz, şu anda üzerinde bulunduğumuz şu yerin kıymeti, harbiyesi hakikaten çok yüksek. Neden? Onu söyleyeceğim. Şu anda bulunduğumuz yer İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam yürüdüğü cadde, Halil İbrahim Caddesi.
Caddenin ismi öyle yani.
Tabii bu caddeden yürümüş. Tam bizim şu anda karşımızda Cebeli Kabe ve Cebeli Şami iki büyük dağ var.
Evet.
İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'a Kabe inşa ederken Cebeli Kabe dağından taşlar alıyor ve Kabe inşa ediyor. Fakat evet.
Karşı dağdan he.
Kamera arkadaşı daha sonra gösterecek inşallah oraları.
Ama reis daha kalmamış ki. Binalar var.
Daha kalmamış, şu anda bina var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedim ya, rivayette de geçiyor. Mekke'nin dağları eritiği zaman artık kıyameti bekleyin, hazır olun hadisi.
Evet.
İşte Mekke gerçekten bugün dağları yavaş yavaş eritiliyor ve o alan şu anda Kabe'ye dahil edilmiş durumda. Bu şekilde
Reis, ben buraya geldiğimde ilk 10 sene, 15 sene önce Buralarda dağlar vardı.
Evet.
Şimdi hatırlıyorum. Ama şimdi yok. Binalar var.
Mesela onun arkası tam benim şu anda karşımda şöyle baktığım yer, isim vermiyorum reklama girmesin. Otel var.
Evet.
Kahverengi panjurlu. Bu otel olduğu yer Hazreti Ebu Bekir Efendimizin evinin olduğu yer.
Mübareğin o...
Evet. Bu ev Hazreti Ebu Bekir Efendimizin evi, burada yaşıyordu. Allah Resulü Merve Tepesi'nde yaşıyordu.
Evet değerli izleyenler, ezan da okundu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Oruçlarınızı açıyorsunuz. Dua buyurun. Allah'a emanet olun.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.